Ben buradan bütün medyadaki çok samimi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ama İsrailli bir yetkilinin şu sözünü de unutmayın. Aynen ifadesi şu: dünyada beslediğimiz kalemlerden başka bize sahip çıkan yok diyor İsrailli yetkili. Ve bana isim de verdiler. Bu isimleri söylemeyeceğim. Ama kendileriyle görüşeceğim. Hiç kimse şu anda Türkiye'de bir turnusol kağıdı yaşıyoruz. Herkes tarihe kaydedilecek. Kim haksızlığın yanında. Bizim hiçbir şeyden korkumuz yok çünkü biz hukuk içinde kaldık. Biz bugüne kadar çok yumuşak konuştuk. Hiç sesimizi çıkarmadık. Geldik çok aklı selim konuştuk. Ama İsrail'in beslememizden başka bize sahip çıkan kalem yoktur sözü gereği İsrail'in lehine devamlı bu katliamlarını örtenler zannetmesin ki ben sessiz kalırım, onları bütün dünyanın gözü önünde rezil ederim. Bizim 9 tane şehidimiz var. Herkes haddini bilecek. Bizim sessizliğimiz korkaklığımızdan değildir. Bizim sessizliğimiz bu toplumun aklı selim duyarlılığının kaybedilmemesi içindir. Yoksa ortada savunulacak hiçbir şey yok. Yapılanların hepsi işkencedir. Kadınlara yapılanlar da, erkeklere yapılanlar da işkencedir.
In order to keep the psychology of the society,
Evet, biz geldik 24 saat içinde. Türk hükümetine çok teşekkür ediyorum. Ama bizim gelmeme kararımız vardı.
we will explain some of the
Biz gelmeyecektik. Sırf Türk hükümetinin kararlılığı yüzünden geldik. Biz orada kalıp hukuk önünde mücadeleyi yapacaktık. İsrail bizim gönderilmemizi İsrail de istedi. Çünkü hiçbir İsrailli mahkeme bizi yargılamayı göze almadı. Uluslararası hukukta açık sularda bize müdahale edilmiş. Bunu hangi mahkeme yargılayacak? İsrail bundan sonra kurtulacağını zannetmesin. Çatır çatır uluslararası arenada biz İsrail'le mücadele edeceğiz. Bizi tehdit ediyor. Arkadaşımız aynen şunu söylüyor. Biz diyor Türkiye'de çok insan öldürdük. Sizi de öldüreceğiz. Benim DNA testimi yaptı. Niçin yaptı? Hangi zehire benim vücudum daha çabuk tepki verir bunu öğrenmek için mi yaptı? Beni mi zehirleyecek?
We are not afraid. We are brave people.
Bize her türlü tehdit yapıldı. Ölüm tehdidi yapıldı. Her şey yapıldı. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Biz sadece Müslümanlar için değil, Müslüman, Hristiyan ve Yahudi halkları için bu İsrail hükümetinin yanlış tutumuna karşı çıkıyoruz. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Ve biz bugün sessiz kalıyorsak biliyoruz ki dünyadaki halklar bizim yanımızda.